Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım harika videoyu paylaşacağım. Yalıçapkını setinden gelen muhteşem paylaşım ve en güzel kamera arkası görüntüler sizler için kanalımda olacak. Buyurup izleyebilirsiniz. İki sevilen oyuncu aşık çiftlerimizden gelen bu güzel kamera arkası görüntüler sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Yalıçapkını setinde Ferit ve Seyran karakterine hayat veren ikililerimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yeni paylaşım, yeni görüntü, özel paylaşım sizler için. Videomu sona kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.